Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçimi kaybetse bile iktidarı devretmeyeceği endişesinin ben böyle bir düşüncenin doğru olmadığına şahsen inanıyorum. Çünkü seçimle gelen seçimle gider.
Evet.
Ben devretmiyorum diye bir düşünce demokrasilerde asla söz konusu edilemez. Ama
Ama demokrasilerde söz konusu edilemez. Demokrasiye inananlardan bunlar beklenmez. Ama demokrasiyle e, ilgili derdi olan, demokrasiye inanmayan, demokrasiyi sadece bir geçici araç olarak kullananların her türlü şeyi yapabilme ihtimalini göz önünde bulundurmanın e, daha gerçekçi bir strateji olacağına inanıyorum ben. Ne demek istediğimi birkaç hususla netleştirmek isterim. Öncelikle seçim sürecine girdiğimizi düşünüyorum ben. Yani her ne kadar e, şu anda erken seçim olmayacak e, dese de iktidar temsilcileri e, başta Erdoğan olmak üzere, Erdoğan bugün söylediğini yarın tam tersi söyleme potansiyeli takdir edersiniz ki çok yüksek bir isim. E, dolayısıyla e, erken seçim olmayacak söylemlerine ben itibar etmiyorum.
yani siz mevcut durumu sürdürülebilir görmüyor musunuz?
Mevcut durumu sürdürülebilir görmüyorum çünkü Türkiye ekonomisi artık tıkanma noktasına geldi ve birkaç emare var ki seçim atmosferine girdiğimizin çok net göstergesi.
Nedir onlar?
Nedir onlar? Şimdi şöyle düşünelim, on beş Temmuz dediniz. on beş Temmuz'dan buraya saralım. on beş Temmuz sonrasında ne yapıldı? E, Demokrasi Bayramı kullanıl, kutlanıyor on beş Temmuz'da ama ne kadar manidar ki Demokrasi Bayramı olarak ilan edilen on beş Temmuz sonrasında bu ülkede OHAL ilan edildi. Yani bunu unutmayalım lütfen. Demokrasiyi bayram olarak kutlayın ama OHAL şartları altında yaşayın deniyor size. Şimdi o OHAL şartlarında biz ne yaptık? iki bin on yedide Türkiye'nin en kritik seçimlerinden birine gittik. Neydi o? Rejim değişikliğiydi. Neydi o rejim değişikliği? Başkanlık sistemi. Peki başkanlık sistemi için bugünkü Recep Tayyip Erdoğan bize hangi örneği verdi? Neyi referans gösterdi? Belki hatırlayacaksınız, belki hatırlamadığınız için şaşıracaksınız ama Hitler döneminin Almanya'sını referans gösterdi. Ne dedi Sayın Erdoğan iki bin on yedi seçimi öncesinde başkanlık sistemi tartışmalarında? Üniter devletle başkanlık sistemi birbiriyle çelişmez. Tarihte Hitler Almanya'sında da var başkanlık sistemi dedi. iki Ocak iki bin on altı tarihinde. İnanmayanlar açıp kontrol edebilir. Yani referansı Hitler döneminin Almanya'sı olan bir zihniyet Seçim sistemiyle iki bin on yedide gitti ve Türkiye'de bir rejim değişikliği yaşandı. Ha, neye rağmen? O milli iradeye rağmen. Neden? Mühürsüz oylara rağmen. Mühürsüz oylar son dakika hatırlayın, sandıkların kapanmasına beş dakika kala birden ne oldu? Yüksek Seçim Kurulu bütün teamüllere aykırı bir şekilde, hatta kendi koyduğu kurallara, yasalara aykırı bir şekilde mühürsüz oyları geçerli kıldı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin parlamenter sistemi son buldu. Mühürsüz oyları bir kenara bırakalım. Yani ne kadar oldu bittiye geldi mi? Geldi. Sonra ne oldu? iki bin on sekizde atı alan Üsküdar'ı geçti. Referansı ne? Başkanlık sisteminde referansı Hitler olanın e, iki bin on sekizdeki referansı neydi? Atı alan Üsküdar'ı geçti diyerek referansı at hırsızlarıydı. Yani aslında bu bir itiraftı. İtiraf. Biz iki bin on sekizde atı alan Üsküdar'ı geçti diyerek, adam kazandı diyerek bunu da kabul etmek durumunda kaldık mı? Kaldık. Şimdi, şimdi öyle bir noktaya geldik ki kabul etmek durumunda kaldık derken tabii hani e, sistemsel olarak kabul etmek durumunda kaldık. Aslında meşru zemin yaratamadığı için bakın başkanlık sistemi getirdi. Başkan seçildi. Saraylara doymuyor ama hala meşru tabanı yok. Çünkü halk benimsemedi başkanlık sistemini. Halk benimsemediği gibi Türkiye ekonomisi de bir yere gitmedi. Duvara tosladı. Arkadaşlar hatırlayalım, yani bu şaka gibi. bir euro on lira. Tekrar ediyorum, bir euro on lira. bir euro on lira. Bu normal mi? Bu normal mi? Başka bir örneğe gerek var mı Türkiye ekonomisinin ne hale geldiğinin? Bunları kanıksamayacağız. Başkanlık sistemi Türkiye'ye fakirlik getirdi, yolsuzluk getirdi, yoksulluk getirdi. Şimdi neden seçime gidecek?
Bu arada bir bilgi paylaşayım. Bir son dakika e, gelişmesi olarak paylaşayım bunu. Twitter'da, sosyal medyada bir numaradayız şu anda.
Çok güzel. Destekleri için teşekkür ediyoruz.
Demek ki demek ki çok büyük bir özlem e, oluşmuş.
Hayır.
Çok teşekkür ediyoruz bu e, ilgiye.
<laughs> Troller sayesinde.
Bu arada Sayın Atilla Kıyat'ın da ben mesajını paylaşmak istiyorum. Kendisi emekli koramiraldir biliyorsunuz.
Tabii ki. Çok değerli bir isim.
E, çok değerli bir e, komutandır. Diyor ki, keyifle izliyorum e, Uğur Bey programınızı. Bizler Atatürk'ü Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, onlar ise Osmanlı'yı yıkan, saltanat ve halifeliğe son veren kişi olarak görüyor. Bizim sevgimizle onların nefreti savaşıyor. Bizim sevgimiz kazanacak, nefret değil diyor. Evet.
Sevgi kazanacak. Her zaman olduğu gibi sevgi kazanacak, nefret değil.
Mühürsüz oylara rağmen, atı alan Üsküdar'ı geçti, oldu bittiye rağmen e, güçler ayrılığını ortadan kaldıran ve bütün iktidarın nimetlerini elinde tuttu, tutan, yani yargı olsun, yasama olsun, yürütme olsun, medya olsun. Bakın düşünebiliyor musunuz böyle bir gücü? Böyle bir güç padişahlarda yoktu yani. Ona rağmen seçime gidecek. Neden? Çünkü meşru zemini yok. Neden? Çünkü ekonomi hiçbir yere gitmiyor. Şimdi bunun emareleri neler? Biz seçim atmosferine çoktan girdik. Söyleyeyim. Şimdi birincisi, dikkat edin, bazı düzenlemeler yapıldı. Ne gibi? Yüksek Seçim Kurulu'nun başına İstanbul seçimleri tekrar edilmeli diyen kişiyi başkan yaptılar. Muharrem Akkaya. Bunu koyduk bir kenara. T R T'nin başına Bilal Erdoğan'ın arkadaşını getirdiler. Henüz on altı, otuz altı yaşında bir genç. otuz altı yaşında T R T'nin genel müdürü yapıldı. Bunu da koyduk.
Biz T R T'de çalışmaya başladığımızda henüz ana rahmine bile düşmüş değil.
Yani Uğur Dündarlar T R T'nin başına gelecekken Bilal Erdoğan'ın otuz altı yaşındaki arkadaşı geliyor yani.
Yo, yo hayır, öyle bir öyle bir talebim de yok, öyle bir iddiam da yok.
Türkiye'nin haline bakın.
Benim hiçbir beklentim yok. Benim bir tek beklentim var. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının huzur ve barış içinde ve müreffeh bir şekilde yaşaması ve ulusal gelirimizin hakça paylaşılması, herkesin mutlu olması. Benim tek beklentim o. Allah'tan tek dileğim o.
Sizin dileğiniz olabilir ama bizim dileğimiz Türkiye'de liyakata saygı duyulması. Ben geçenlerde Sayın Gülgün Feyman'la bir program yaptım kendi kanalımda, YouTube kanalımda Sedef Kabaş T V'de ve orada aynı şeyi konuştuk.
Çok değerli bir meslektaşımızdır.
Dedi ki devlet düşmanları bugün devlet televizyonunun yönetimine getirildi. Bakın ne kadar önemli bir ifade. Şimdi T R T'nin yönetimi değiştirildi. Yani işte Sayın Dündarlar, Gülgün Feymanlar filan olması gerekirken Hilal Kaplanlar ve türevleri var T R T'de. Şimdi T R T böyle. Anadolu Ajansı böyle. Yüksek Seçim Kurulu böyle. Tamam. Ondan sonra bir mevziler alındı.
Yani mevziler mi alınıyor şu anda?
Bir gerekli gereksiz bir bekçi ordusu kuruldu.
Gerekli gereksiz. Bir kayıp silahlar meselesi konuşuluyor. Hükümetten net, hepimizin, hepimizin endişelerini giderecek tek bir açıklama yok. Öte yandan bir önceki seçimde elli beş binden fazla Suriyeli oy kullanmışken üzerinden geçti üç sene, belki bir sonraki seçimde beş milyon Suriyeli oy kullanacak. Bununla da ilgili net bir bilgi yok. Biz gitsek yarın öbür gün bir ülkeye sığınmacı olsak birkaç sene içinde size oy kullandırırlar mı? Asla. E peki nasıl kullanıyor Suriyeliler sığınmacı kimlikleri adı altında, değil mi? Şimdi ben tespitleri yapıyorum. Gerçekleri söylemek durumundayız. Sonra ne yapılması gerektiğinden de bahsedeceğim. Yine e, Afganlılar dedik. Geliyorlar. Binlerce Afganlı geliyor.
Afganları sonra ayrı bir konu olarak ele alacağız.
Ha, hayır geliyor. Yani Suriyelilere ek Afganlara geliyor.
Bundan sonraki bölümde.
Yani gösterge olarak söylüyorum. Yetmiyor. Bakın yetmiyor. O hal uzatılıverdi. Dikkatinizi çekti mi? Ne oldu da o hal uzatılıyor? Türkiye'de demokrasi varsa seçime gidiyorsak o hal niye uzatılıyor? Niçin bu soruyu sormuyoruz? Yine bir o hal şartları altında, olağanüstü hal şartları altında mı bir tırnak içinde seçime gitmek durumunda bırakılacak bu ülke? Devam ediyorum. Anayasa Mahkemesi. Lütfen girin İrfan Fidan ismine bir bakın. Ne oluyor da jet hızıyla İrfan Fidan Anayasa Mahkemesi üyesi yapılıyor ki o İrfan Fidan, hatırlatalım, Yargıtay'da sadece birkaç gün göstermelik görev yaptı. Liyakat yok, hiçbir kıdem yok ve jet hızıyla Anayasa Mahkemesi üyesi yapıldı. Çok yakındır İrfan Fidan Anayasa Mahkemesi Başkanı olacak. Ki o İrfan Fidan, o meşhur Sezgin Baran Korkmaz var ya, hani şimdi yurt dışında yargılanacak, Amerika'da iki yüz yirmi beş seneyle yargılanacak, şu anda Avusturya'da Amerika'ya iade edilecek. Sezgin Baran Korkmaz Türkiye'de altı buçuk yılda kurtaracaktı. Aklına şaşsın. Sezgin Baran Korkmaz kara para, hırsızlık, rüşvet, yolsuzluk dosyaları birikmiş, MASAK rapor yayınlamış, tutuklanmış, mal varlığına el konulmuş, yurt dışına çıkış yasağı getirilmiş. Ama ne oluyorsa oluyor, olmayan bir MASAK raporu, altını çiziyorum, olmayan bir MASAK raporu belge gösterilerek İstanbul Cumhuriyet Savcılığı tarafından Kendisiyle ilgili yurt dışına çıkma kararı kaldırılıyor ve kendisiyle ilgili mal varlığına el koyma kararı kaldırılıyor.
E, ama o sırada bir e, yanlışlık olmasın. O sırada Sayın İrfan Fidan İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı değildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı, hayır, vekili olan Hasan Yılmaz.
E, öyle mi?
Tabii, şimdi onu anlatacağım.
Evet.
İrfan Fidan Cumhuriyet Başsavcısı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı. Kendisi bu yurt dışına çıkma kararını kaldırıyor. Mal varlığını el koyma kararını da kaldırıyor. Ve Sezgin Baran Korkmaz elini kolunu sallaya sallaya yurt dışına gidiyor. Ve sonra ortaya çıkıyor ki böyle bir MASAK raporu yok. Ve bu kararı veren Sayın İrfan Fidan bugün Anayasa Mahkemesi üyesi. Hakkında soruşturma açılması gereken Sayın İrfan Fidan bugün Anayasa Mahkemesi üyesi. Ve bu olmayan MASAK raporu belge olarak konularak Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili bu usulsüz kararlara imza atan İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Vekili Hasan Yılmaz da bugün hakkında soruşturma açılan biri değil. Nerede biliyor musunuz? Adalet Bakan Yardımcısı. Buradan seslenelim Sayın Abdülhamit Gül'e. Hakkında soruşturma açılması gereken Hasan Yılmaz nasıl oluyor da sizin bakan yardımcılarınızdan biri oluyor? Bunları tek tek listeleyeceğiz, bileceğiz. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin durumu bu. Yargının durumu bu. Yüksek Seçim Kurulu'nun durumu bu. T R T'nin durumu bu. Anadolu Ajansı'nın durumu bu. Bir de OHAL var. Bir de Suriyeliler var. Bir de Afganlılar var. Bir de kayıp silahlar var. Bir de ne var? H D P ile H D P ile ekran önünde atışan değerli C H P'li milletvekillerimizi H D P üzerinden terörize eden A K P'nin kapalı kapılar ardında P K K ile pazarlığı var. Ne dedi Murat Karayılan? Dedi ki Sayın Erdoğan bize heyet gönderdi dedi. Şimdi bütün bu emareler, bütün bu işaretler, değerli vatandaşlar neyin göstergesi? Seçime çoktan, seçim ortamına çoktan girdiğimizin net göstergesi. Bir kere bunu bileceğiz, buna hazırlıklı olacağız.
Peki.
Peki ne yapacağız?
Toparlayalım.
Ne yapacağız? Hani bunları söylerken gerçeği bileceğiz, teşhisi koyacağız.
Her türlü şeyi bekleyeceğiz. Ama çözüm var mı? Çözüm var. Ben inanıyorum ki bir sonraki seçim, ki muhtemelen Kasım'da bile olabilir. Bakın Kasım'da bile olabilir. iki bin yirmi ikiyi bile beklemeyebilirler. Bir sonraki seçim Türkiye'nin en kritik seçimi olacak. En kritik seçimi olacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir sonraki seçim şunu gösterecek bize. Hani diyoruz ya, zarlar hileli, herkes biliyor zarların hileli olduğunu. Hani futbol maçı, hakem satılmış. Sürekli bizim için mücadele eden muhalefet takımına kırmızı kart gösteriliyor. Sürekli onların attıkları goller ofsayttan sayılmıyor. Muhalefetin takımının taraftarları o stadyuma sokulmuyor. Kendileri on bir kişi değil yirmi iki kişiyle oynuyor. Hani kuralların hepsi muhalefet takımının aleyhinde diyoruz ya. Hani bu kadar hileli bir seçim süreci var ya. Ama bir sonraki seçimde, bir sonraki seçimde biz neyi oylayacağız biliyor musunuz? Hileli bir seçimde oy kullanıp kullanmama değil. Eğer biz Cumhur İttifakı'na milletçe oy verirsek, buradan tabii A K P seçmenlerine özellikle sesleniyorum. Oy verdiğiniz takdirde bırakın hileli bir maçı, bırakın hakemin satın alınmış olmasını, bırakın biz taraftarların o stadyuma alınmamış olmasını, bırakın muhalefetin attığı her golün ofsayttan sayılmamış olmasını, o futbol sahası bile kalmayacak. Türkiye'nin bekasını onaylıyor olacağız bir sonraki seçimde. O yüzden ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Armutun sapı, üzümün çöpü bakmayacağız. Değerli vatandaşlar, bakmayacağız. Hepimiz Millet İttifakı, partilerden bağımsız Millet İttifakı, C H P'siyle, İYİ Partisi'yle, Deva Partisi'yle, Gelecek Partisi'yle, Memleket Partisi'yle ülkenin özgürlüğü ve geleceği için farklılıklarımızı geçici bir süre için, Türkiye'yi yeniden inşa etmek için, Türkiye'nin yaralarını sarmak için, sorunlarına ortak çözüm bulmak için o farklılıklarımızı bir kenara bırakıp bu ülkeyi saray rejimine mahkum etmeyeceğiz.